Herkese merhabalar, bir ürün inceleme videosunda sizlerleyiz. İlk ürün inceleme videomuz. Bu tarz videolarda kanalın bu bölümünde beğendiğim ürünleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Bugünkü ürünümüz Decathlon'dan alınma, Decathlon Karşıyaka'dan alınma itiwit marka bir kano kayak diye geçiyor. Şişirilebilir kano. İki yetişkin bir çocuk için tasarlanmış, 3 kişi için tasarlanmış diyeyim ben size. 3 kişilik bir kanoyu size tanıtacağım. Bunun yanında almanız gereken ya da zevken, yani zevkinize göre bakmanız gereken malzemelere de gelince onları da birer birer fiyatlarıyla bir tanıtayım. Öncelikle kanomuz 2000 TL. Son stoğu ben aldım ama 15 güne tekrar geleceği söyleniyor. Muhtemelen videonun yayın tarihinde gelmiş olur. Decathlon.com.tr'den Türkiye sayfasından bulabilirsiniz. 2000 TL fiyatı. Kürekler 150 TL. Bunları ya 250 TL'lik olanları da var. İnanın bir farkı yok. Yani işinizi görecektir. 150'şer TL, ikisi 300 TL. 2 kişilik almanızı tavsiye ediyorum. Can yeleği, kendim bir denizciyim. Her zaman öncelikle emniyet felsefesinde olmanızı tavsiye edeceğim. Bu can yelekleri 100'er TL. Ben çok usta yüzücüyüm, Michael Phelps'im vesaire deyip bunlara güvenmeden denize çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Ben kendim de takıyorum usta yüzücü olmama rağmen. 100'er TL ikişer tane aldım. Bunların ebatları var. Ebatlarına göre sıralanıyor diyelim. Salmalar, yelkenli tekne kullananlar ya da sahibi olanlar ya da bilgisi olanlar bilirler. Yelkenlilerin rüzgarda savrulmamaları için salma adını verdiğimiz şu tarz cisimler var. Yelkenler için tabii bir metrede. Bu kanoda da mevcut ve bu kanonun güzel yanlarından bir tanesi. Tanesi 40 TL ama kanoyu aldığınızda içinde veriyorlar. 3 tane bunlar arkadaşlar. Bunlar da gerekli objelerden. Pompa. Bu pompa aslında buna uygun değil. Bunun özel pompası var. Basınç ayarını yapmanız gereken bir pompa. Ben biraz el yordamıyla göz kararı yapıyorum. Şu şekilde bastığınızda birazdan şişireceğim videoda da. Hem bu şişme yatakları, her türlü şeyi şişirebileceğiniz standart uca sahip. Bunu da şişirebilen bir pompa 50 TL. Bu da Bestway marka. Çoğu yerde bulabilirsiniz. Şimdi kanoyu sabit tutmak sıkıntı. Ve demirler de çapa halk arasındaki adıyla botu patlatabilir ölçüde. Şişme bir bot olduğu için patlatabilir. Bu şemsiye demir diye geçiyor. Şemsiye çapa diye geçiyor. Bunun ücreti 63 TL. İnternette mevcut. Lahurmarin, İzmir'de ikamet edenler için Lahurmarin'den de bunu sipariş edebilirsiniz. Denizdükkanı.com. Bu şekilde bağladığınız zaman da bunu demir attığınızda çok ağır havalarda bile, yani çok ağır derken 5-6 havanın üstünü kastetmiyorum. Kano için 5-6 ağır bir havadır. Çok ağır havalarda bile bu size yardımcı olacaktır. Tutuyor. Denedim. Birazdan da size göstereceğim. Ve 30 metrelik bir el incesi halat. Bu halatı da her yerde bulabilirsiniz. Ben 30 metresini ne kadar aldım? 40 liraya civarı bir şeye aldım. Bu da balık tutmak isteyenler için Şu şekilde tel bir sepet. Böyle mercan kapağına sahip. Açıp balığı içine atıp bunu bota bağladığınız zaman balık içinde hem canlı durur hem balığın kılçıkları, dikenleri botunuzu patlatmaz. Şimdi botu şişirelim. Ondan sonra bir deneyelim. Birlikte görelim. Almak isteyenler için de umarım tavsiye bir video olur. Kapağını açıyorum. Hadi bakalım. Kazasız belasız diyorum. Alanlara da hayırlı olsun diyorum. Bu videodan gaza gelip alanlara da tavsiye ediyorum gerçekten. 10 üzerinden 11 kano. Şişirilebilir kano sektöründe zaten tek tavsiyem olabilir. Tek üründe olabilir. Boyutu bu arada 3.2, 3.82, 3 metre 82 santim. İstif açısından da arabada mesela diğer plastik kanolara göre avantaj. Ben de aracımda bu istiften dolayı çok memnunum. Diğer plastik kanoları böyle tam yukarı saldığınızda bile, hani en iyi, en uzun arabada bile önünüzde şöyle bir şeyle gidiyorsunuz. Bu yüzden şişme kanoyu size tavsiye edeceğim. Şöyle açalım ve boyutunu birlikte gözlemleyelim. Şu boya sahip 3 tane koltuğu içinde mevcut. Aynı zamanda bu şişirme kolaylığı açısından da Decathlon Türkiye'ye, Decathlon'a ve Itiwit'e teşekkürlerimi sunuyorum. Bana çok güzel kullanım kolaylığı sağladı. Yani bu botla balığa da gidebiliyoruz, her şeyi yapabiliyoruz. Şişirmeye başlayalım. İlk olarak bu botta şişirilmesi gereken taban kısmı Zodiac malzemesine benzer bir yüzey. 1.5 PSI yani 0.1 bar basıncına ayarlamamız gerekiyor. Bunu göz kararı ayarlayacağım çünkü pompamda basınç ayarı yok. Yaklaşık full şişirmememiz lazım. Çok şişirmek de iyi bir şey değil. Ve şişirmeye başlayalım. Evet, botumuzun önce karinasını, sonra yanlarını ve koltuklarını şişirdik. Bu bot 3 kişilik, yani iki yetişkin bir çocuk için tasarlanmış bir bot. Ancak ben bunu kullanmayacağım ve kendime biraz alan yaratmak istiyorum.
Bu arada botun hacmini tanıtmak istersek ben bu botla birazdan ıssız ada kampa videoları da çekeceğim. Şu tarafta bagaj olabilecek bir yeri mevcut. Aynı zamanda bu başta da mevcut. Ancak başı demir için kullanacağım. Ve şurada şöyle bir alan mevcut. Bir kampımızda buna yükleyip bir ıssız koya geçmiştik bu arada. Kullanışlı. Yani hacim olarak geniş. Aynı zamanda buraya havlu serip balıkta tutuyoruz. Şimdi hacmimizi ayarladık. Koltukları nasıl ayarlıyoruz onu gösterelim. Şu şekilde bir bel dayama kısmı mevcut. Şu yanlardan emniyet kemeri ayarlar gibi. Bu şekilde bunu nasıl geriye getirecekseniz. Bu arada burada yerleri de mevcut. Yani çocukla mı kullanacaksınız, nasıl kullanacaksınız? Hepsini buradan bakarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi bizim botumuz hazır. Demirimizi yerine koyalım ve çıkalım, bir deneyelim bakalım. Bu demirimiz, demiri de bir tanıtayım. Şu şekilde kilitlenip açılmıyor. Buraları botu patlatmıyor. Şunu şöyle açtığımız zaman da şemsiye diye geçiyor. Temin bahsetmiştim. Şu şekilde demiri attığınız zaman böyle demirimiz kullanışlı. Bunu Zodiac bot kullananlara da, kano kullananlara da, çok ufak tekneleri olanlara da tavsiye ediyorum. 1,5 kilo ağırlığında. Şuraya yerini istifleyelim. Diğer ucu neredeydi? Heh. Diğer ucunu da bağlayalım. Bunu böyle rodalayıp buraya sığdırıyorum ama. Evet, bu buraya hazırlandı. Baş taraf, dış taraf hepsi hazır. Şimdi botun salmalarını takalım. Bunu suda yapmayı tercih ediyorum. Çünkü taş yüzey olduğu için kırılma şansı var. Kırmak istemiyorum. Salmaları takalım. Bot, tekrar söylüyorum, 17 kilo ağırlığında. Diğer kanolara, botlara göre hafiftir. Ama yine de ağır. Şu şekilde geçmeli. Evet, böyle geçiyor. Ana hattımız hazır. Bu tarafı da hazır. Çok kolay arkadaşlar. Her bir şeyin hazırlanması kolay. Yani gözünüzde büyümesin. Şişmesi vesaire. Bu şişirme işlemi komple 10 dakika sürüyor. Bunlarla birlikte her şeyi hazırlaması 12-13 dakika sürüyor.
Evet, iki küreğimiz de hazır. Tekrar söylediğim gibi şu 80'lik benimdi. Önce emniyet arkadaşlar. Ben usta yüzücüyüm deyip gaza gelmeyin. Bu bot patlasa bile bunlar sizi kurtaracaktır. En azından su üstünde tutacaktır. İnsan vücudu hani hadi de en fazla 6 saat yüzsün. Karaya oturmak kadar sizi yukarıda tutmak enerjiyi sağlayacaktır. Daha da detaylı anlatılabilir. Ayrı bir videoda konuşuruz. Bu şekilde can yeleğimizi taktık. Küreklerimiz hazır, botumuz hazır, demirimiz hazır. Şunu da balık tutarken kullanacağız. Bugün balık tutmayacağım ama nasıl tutulduğunu size göstermek açısından bunu böyle bağlıyoruz. Bu şekilde suda açılıyor. Balığı tuttuğumuz zaman bunu bunun içine atıyoruz ve balığın canlı kalmasını sağlıyor. Bu da oltamız. Olta konusunda seçici davranmanız lazım. Bu silikon kamış 1 metre 1.20 boyunda. Şurasını ben kırdım. 1.20 boyunda. Makinemiz 5 bilyeli klasik bir makine. 3 iğneli 30 gramlık kurşun. Bunu da her yerden tedarik edebilirsiniz. Bütün balık marketlerde, balık av malzemeleri satan yerlerde var. Bu arada botun kıçı burası, başı burası. Şurası da botun tahliye valfi. Olur da su alırsa boşaltmanıza yarayan kısım burası. Her şey düşünülmüş. Şimdi bir botumuzda şöyle bir açılalım. Akşam güneşinde bir koy keyfi yapalım, bir dolaşalım. Bakalım beğenecek misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Benim aklıma gelmeyen, bu videoda bahsetmediğim böyle sorularını aklınıza gelirse yorum kısmınıza bırakabilirsiniz. Yardımcı olacağım. Bir fikrim yoksa da deneyip yardımcı olacağım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Deneme videomuz geliyor. Sevgiyle kalın, özgürce kalın, doğayla kalın. Hoşça kalın.